Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. İstanbul Küçükçekmece'de maalesef çok acı bir olay yaşandı. Annesine vahşet yaşattı bir genç kadın. Küçükçekmece'de yaşayan Tuğçe Sayın annesini önce bıçakla öldürdü, ardından kafasını satırla kesip tencereye koydu. Sayın'ın annesi Sevilay Palabıyık'ın sol bacaklarındaki etleri de sıyırıp bir kovaya koyduğu öğrenildi. Evi üzerine yapmasını istediği için çıkan tartışmada annesini öldürdüğünü söylediği öğrenilen Sayın polis tarafından gözaltına alındı. İhbar üzerine olay yerine giden polis ekiplerini içeriye almayan Tuğçe Sayın'ın annesinin evde olmadığını söylediği dile getirildi. Küçükçekmece'de Halkalı Bezirgan Bahçe'de bulunan bir sitede kavga ihbarı alan polis olay yerine gittiğinde Medine Çakatay polislere komşusu Sevilay Palabıyık'a ulaşamadığını ifade etti. Bunun üzerine polisler daireye çıkarak kapıyı açtı. Kapıyı açan Tuğçe Sayın'a polisler annesini sordu. Sayın ise annesinin evde olmadığını söyleyerek erkenden kafamı dinleyeceğim diyerek dışarı çıktı. Halen de gelmedi dedi. Nerede olduğunu bilmiyorum diyerekten ifade verdi. Polislerin eve girmesine de izin vermeyen Tuğçe Sayın kısa bir süre sonra annesinin öldürdüğünü itiraf etti. Tuğçe Sayın, annemi öldürdüm, kendisi banyoda dedi. Olay yerine giden polis ekipleri Sevilay Palabıyık'ın sırt üstü yattığını ve kafasının olmadığını gördü. Bunun üzerine Tuğçe Sayın polislere annemin kafası da mutfakta tencerenin içinde dedi. İnceleme yapan polis Sevilay Palabıyık'ın sol bacağındaki etlerin de satırla kemiklere kadar çıkarılıp bir kovaya koyulduğunu gördü. Yaklaşık dört yıl önceye kadar acil tıp teknisyeni olarak çalıştığı öğrenilen Tuğçe Sayın, Küçükçekmece'de İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirleri ekipleri tarafından gözaltına alındı. Sayın'ın şizofren tanısı nedeniyle tedavi gördüğü de dile getirildi. Sayın'ın annesinden evi kendi üzerine yapmasını istediği ve bu nedenle de tartıştıklarını ve cinayeti işlediğini itiraf ettiği açıklandı. Gerçekten de bir ev yüzünden akıllara durgunluk veren bir olay, annesini öldüren bir kadın. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.